Hayır yani anlamıyorum. Niye daha basit bir şey yemiyoruz? Böyle ekmek arası olur, dürüm olur. Hani böyle elde yesek de işimize baksak.
Sen ne dediğini bilmiyorsun balam. Ben buna iyice kanaat getirdim. Ya Osman Bey, insan dediğin mahluk yediği şeyden ibarettir. Sen ne buldun tıkınıyorsun, olmaz ki öyle.
Ha, çünkü sen etrafında sana portakallı ördek pişirebilecek birilerini görüyorsun yani.
Yok.
Ee?
Yok olmaz. Biz gene de adam gibi kebabımızı yiyek. Ayaküstü olmaz. Günahtır, günahtır. Bak öğlen ikindiye devrildi, acıktım.
Ya yeter be ya. Of tamam. Al orada yiyelim işte. Sosyete Türkmen ya.
Bak böyle önce kebabı şişten ayıracaksın. Dürüme böyle saracak.
Çok vaktimiz var çünkü.
Osman? Bu ne hal kardeşlik?
Vallahi anlamadım Süleyman. Ama istersen anlayalım.
Aa, dayı.
Aa, Esma?
Dayı mı? Memnun oldum, Doğan ben.
Doğan. Yalnız sende biraz Şahin görünümü seziyorum Doğan. Ne diye doğdun sen Doğan? Ha?
Anlamadım.
Anlarsın.
Merhaba Osman.
Hı hı.
Dayıcığım. Bak bu Doğan.
Beni sükutu hayale uğrattın Esma. Benim şu gözlerime toprak dolaydı da indi gördüğüm şu manzarayı görmeyeydim.
Kimsin abi sen?
Doğan ben.
O kadar emeğimi, seni yetiştirmek için sarf eylediğim onca alın terimi bir lafzada heba edip
Onu anladık da. Necisin?
Gazeteciyim, freelance.
Hı.
bir de bana öyle hiçbir şey olmamış gibi karşıma geçip
Dayı. Ya sen ne diyorsun Allah aşkına?
Dayın yerden göğe kadar haklı. Senin bu yaptığın yenir yutulur bir şey değil. Ayıp!
Allah Allah ya siz ciddi misiniz?
bak böyle konuşup beni iyice incitmeyesin ha. Olmuyor böyle Esma, olmuyor.
Freelance'miş. Dallama. Sen burada gencecik bir kızın şeyiyle şey edip... Tövbe tövbe.
Osman! Yeter.
Ya beyler, sanırım bir yanlış anlama var. Bakın dinleyin beni bir dakika. Durumu izah edebilirim.
Ne izah edeceğim be? Ne izah edeceğim? Neydi senin mesleğin?
Gazeteciyim.
Gazeteciymiş. Dallama. Ben de astronotum. Bir de güzellik yarışması jüri üyeliyim, dürüm gurmeliyim, bir de şey uzmanlığım var. O yüzden seni sevmedim, beğenmedim, tasvip etmiyorum.
Ya ne alakası var arkadaşım, dinle beni bir dakika dur.
Ben senin arkadaşın falan değilim, dikkatli ol.
Bakın. Eğer bir kelime daha ederseniz yemin ederim polis çağıracağım ha. Çok ayıp ama sizin bu yaptığınız.
Freelance'miş. Adi adam. Ayıp lan senin bu yaptığın.
Ya bak kardeşim.
Çık lan dışarı. Çık dışarı lan!
Sen şimdi öz dayını polisle mi tehdit ettin kız? Hı? Ay balam.
Yemedi değil mi? Ha? Yemedi değil mi?
Ee! Yeter ama.
Ya tamam bırak. Allah Allah ya.
Bir dakika ya. Allah Allah ya.
Ya bırak kardeşim ya.
Hayır, ben ona tokadı basmasını da bilirim de mizacı terstir, kalbini falan kırmayayım dedim.
Ha sen böyle cak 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 konuş fakat hiç eyleme geçme. Sen böyle mi yetiştirdin yeğenini?
Ne varmış benim yeğenimde?
Ulan daha ne olacak? Hiç tanımadığı bir adamla Allah'ın lavuğuyla böyle hırtın tekiyle karşılıklı oturmuş muhabbetin dibine koyuyor. Daha ne olsun?
Osman Bey,
Ne?
sen benim yeğenimin kimden yemek yediğiyle böyle canı gönülden böyle hararetli ilgileniyorsun ya. Ben diyorum ki neden acaba?
Neden olsun ki? Niye ben ilgilenmek isteyeyim ki? Sana yardım olsun diye, seni destekleyeyim diye. Çünkü senin tek başına yapacağın hiçbir şey yok. Sen neden sandın ki?
Sakın ha.
Ne?
Bilmem artık.
Yok artık. İmkanı yok. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Gidelim şey bulalım da Halis'i, şu kadının peşine düşelim. Çok astık iş.
Hadi bakalım.
Ayıp ama ayıp.
Ha. Ne ayıp? Ayıp sana ayıp.
Sen mideyi dolduracaksın, ilk önce kafayı doldur, kafayı.
Heh.